Tamam. Tamam tamam. Siz kapatırsınız ağzınızı gözünüzü her yerinizi ama hemen git gel ya aynadan görürsem. Of arkadaşlar, çok riskli bir şey biliyor musunuz? Şimdi değiştirsem değişim videomuz şey olacak. Yerini değiştirsem telefon. Bakayım görünüyor muyum? Şimdi buradan aa bak. Ama burada görünüyorum. Böyle gitsem görünmüyor. Bak sakın bak aynadan maynadan görünüyor muyum ben ya? İnşallah amin Allah'ım. Bence görünmüyorumdur. Görünürsem bir onu SS mesaj alırsanız ederim ağzınıza. Görünmüyor, görünmüyor değil mi? Yani yok yok. Arkadaşlar artık çıkarttım vallahi günah benden gitti. Saçımı başımı düzelt.